Şimdi buranın eski halini biliyorsun değil mi sen?
Biliyorum.
Şurada bir tane üçlü oturak vardı.
Evet, biliyorum.
Oraya oturduk. Şurada da masalar vardı şurada.
Aynen.
Ondan sonra kapattık Reise Büro'yu. Seni Cemal'le bulduydum seni, biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Nerede bu Cemal?
O gitti buralardan memlekete. Samsun'a yerleşti.
Reise Büro zamanında. Sene 2000. 2000'de Menderes'le tanıştık biz. Rizeli. Çok sever. Nereydi? Hangi köydü sen?
Kalkandere.
Kalkandere.
Arnavutköy'ü.
Bu fırının sıvanması bunun elinden çıktı. Nasıl bir sıva yaptıysa bu adam, Allah'a çok şükür o kadar sıcağı yemesine rağmen bir gram
Bir gram yerinden oynamadı.
yok, çatlama da olmadı maşallah. Daha bir çatlama matlama da yok. Fırının dış duvarı, iç duvarı her yerini sıvadı bu. Öbür tarafları da sıvadı. Sonra şuraya Reise Büro'yu taşıdık. Oraları da sıvadı. Çok emeği var burada bunun. Çok.
Boyasını da yaptık.
Menderes.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Evet.